İki coğrafyacı Türkiye seyahatnamesine çıkıyoruz, bölümü 11. İlk şehrimiz güzel insanlar, kaleler ve yaylalar şehri Tokat. Gecenin köründe gölün kenarına vardık, korkudan hemen yattık. Vico bizi yine kuymak yapıyor, Karadeniz'den çok Karadenizli oldu. Baktık aç kalacağız, Erbaa'ya meşhur Karayaka kuzusu yemeye indik. Ertesi gün Talazan Köprüsü'ne gittik, bir türlü aklımda tutamadım, Tarzan Köprüsü diye kodladım. Bu kız beni aç bırakmaya yeminli. Öyle evde havalı havalı yüz foşurdatmaya benzemez karavan hayatında yüz yıkamak. Çamiçi Yaylası'nda jandarmalardan kaçıp bir gece konaklayabildik. Reşadiye'de Saklı Kent'ten bile daha güzel bir kanyonda yürüdük, efsaneydi. Reşadiye travertenlerinin güzelliğini görünce şoka girdim. Burada nasıl su akmaz diye belediye başkanına sitem ediyorum. 5 dakika sonra belediye başkanının yanında süt dökmüş kediye dönünce ben. Hocam 2 aylık başkanmış, zaten oraya projesi varmış, suyu verecekmiş. Verildiğinde ben de sözünü verdim. Gelip orada çok güzel videolar çekeceğim. Neyse ucuz yırttık, Almus'a doğru yola çıkıyoruz. Beğenip kaydetmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İki coğrafyacı Türkiye seyahatnamesine çıkıyoruz, bölüm 12. Önceki bölümde Erbaa, Niksar ve Reşadiye'yi gezmiştik. Şimdi sırada Almus var. Almus'un tam karşısına kuruldu bu Almus Ege kasabası gibi efsane bir yer, bayıldık. Vicdan kurt seslerini duyunca hemen kaçtı. Sabah tekneye binip Harami Yaylası'nı gezdikten sonra Tokat'a geçtik. Drakula'nın esir kaldığı kaleyi görmek için Yazmacılar Hanı'na yerleştik. Kaleye çıkan Tokat'tan 7 yıl çıkamıyormuş, o yüzden kaleyi 15 yıldır kapalı tutuyorlar. Kesin yerine gittik, abi bayağı sert çıktı, vurduracak bizi en sonunda.
Yükçülerin alayına hodri meydan, alayına.
Tokat'a gelince bat yemeyin, eliniz batar benden demesi. Tokat sarmasını yemek sanıyordum ben ya. Tokat kebabı yemeyen yemek yedim diye dolaşmasın. Baskılarımızı da yaptık, artık Tokat'tan gönül rahatlığıyla gidebiliriz. Tokat'a gelen öyle kolay gidemezi gerçekten öğrendik. Arkamıza araç park etti, gidemiyoruz. Beklemekten bıkıp dar yerden çıkalım derken tamponu indirdik. Vallahi Tokat'a gelen gidemiyormuş. Allah'tan kaleye çıkmamışız. Artık gidiyoruz yeter. Kaza bela gidiyoruz.